Melek!
Arama boşuna. Buradayız.
Sakın. Sakın bir şey yapma. Melek!
Sürpriz!
Sibel!
Yaşıyorum Onur! Bugün için yaşadım. Bu an için yaşadım.
Bu Sibel'in yanında kaldığı şahıs. İbrahim Taşdelen.
Bu bizim şoför.
Ne?
Daha dün işe aldık.
Müdürüm, Sibel Melek Caner'i kaçırmış. Yer tespiti yapıldı.
Hemen gidelim.
Melek, Onur, oğlum.
Sibel, Sibel at o silahını, sakın bir şey yapma.
Yaklaşma!
Sibel, yapma. Bırak Meleği. Senle konuşalım.
Ya sen bu kadında ne buldun Onur? Ha? Ben hiç anlamadım. Gerçekten ne buldun?
Sibel yapma. Sakin ol.
Yaklaşma! Yaklaşma!
Tamam. Tamam. Sen ne istersen olsun. Ne istiyorsan onu yapalım.
Ben ikinizin de geberip gitmesini istiyorum. Şahitlerimiz de geldi. Ha. Ne diyordum? İkiniz de geberip gideceksiniz. Ama önce o.
Hayır Sibel. Hayır. Yapma.
Senin gözlerinin önünde ölecek.
Yapma sakın.
Sonra sen öleceksin. Sonra arkanızdan ben geleceğim. Yani ölümle kurtuluş olmayacak sizin için.
Sibel at silah teslim ol. Bak etrafın sarıldı. Hemen at silah teslim ol.
Melek!
At silah teslim ol.
Yaklaşma!
Melek! Melek! İyi misin? Sen iyi misin sen? İyi misin?
Sağ olun.
Hayatımı kurtardın.
Asıl siz benim hayatımı kurtardınız.
Nasıl bir şey olmamış ya? Olmuş işte.
Yok oğlum Memo, bir şey yok, bırak.
Söyleyin o zaman. Ne saklıyorsunuz bizden?
Küçük bey, babanız...
Ne oldu?
Arıyor efendim, arıyor.
Heh. Onur, nasılsın?
İyiyim baba, iyiyim.
Melek nasıl?
Annem mi orada?
Melek de iyi. Çok şükür bir şey olmadı.
Memo annen iyi oğlum, baban da. Onur neredesiniz siz şimdi?
Biz şimdi emniyete geçiyoruz.
Ha, ben de geliyorum.
Baba sen gelme. Sen çocuklarla kal. Onlara da söyle bizi merak etmesin.
Peki oğlum, tamam. Yok bak bir şey yok işte. İyilermiş.
Nasıl olur anlamıyorum. Yani bu adam Sibel'le işbirliği yapıyor. Benim evime giriyor. Evimde çalışmaya başlıyor. Ve bütün bu oyunu Sibel'le birlikte planlıyorlar. Öyle mi?
İfadesinde böyle söylüyor. Kaldığı kulübede bulduğumuz parmak izleriyle Sibel'inkiler eşleşti.
Peki yani nasıl olur? Bu adam beni öldürmek yerine benim hayatımı kurtardı. Neden?
Onu ben de anlamış değilim. Belki bir şey onun fikrini değiştirdi.
Ne? Ne olabilir?
Belki her şeye rağmen vicdan.
Evet. Vicdan.
Ah Osman.
Ablam ya.
Oh.
Ablam vallahi öldüm öldüm dirildim ha.
Sorma ablam ya. Kadın aklımı aldı resmen.
Allah da onun canını böyle alır işte. O iyi oldu. İyi oldu vallahi. Ama şimdi tabii ne olur ne olmaz yani. Belki de bakarsın ölmemiştir. Ben işimi garantiye alayım. Gideceğim ellerimle gömeceğim ben o kadını. Kırkı çıkana kadar da başında bekleyeceğim. Hortlar mortlar şimdi zombi gibi neme lazım.
Ya tamam Osman ya. Hiç gülecek halim yok. Beni gene güldürdün ha. Anneme haber verdin mi?
Ha verdim verdim, sıkıntı yok.
İyi.
Ya ablam şuradan bir artık çıksak mı yani? Ben acayip bastı yani, buralar çok fena, her yer polis kaynıyor ya.
Yani emniyetteyiz Osman. Ne olacaktı? Polis olacak tabii.
Ha ne kadar kolay söylüyorsun ya. Sen tabii bilmiyorsun burada Çilingir Osman neler çekti, ne hatıralar biriktirdi.
Melek, iyi misin?
İyiyim Onur, iyiyim ya.
İyiyiz. Yani ölmedik şükür, hayattayız. Yalnız Onur Bey bir şey soracağım. Yani benim çok merakımı şey yapan bir durum. Bu sizin arkanızdan gelen belalı durumlar devam ediyor mu? Çünkü onu bilelim de ona göre hareket edelim. O açıdan soruyorum yani. Hani önlemimizi alalım, ne bileyim topla mı gezeceğiz, tüfekle mi gezeceğiz artık ne yapacağız ona göre yani.
Bitti Osman. Bu sondu, bitti.
Ha inşallah. İnşallah çünkü bende artık sabır taşı çatladı. Bende de sabır taşı çatlayınca böyle artık ne hatır kalıyor ne gönül kalıyor. Böyle direkt kafadan dalasım geliyor ya. Ha bil diye söylüyorum yani. Biliriz.
Tamam. Tamam ablam tamam ya. Bitti gitti işte, iyiyiz çok şükür. Onur, çocukların haberi var mı?
Ya babam ufak bir kaza diye geçiştirmiş ama merak etmişler tabii. Aslında seni bir görseler çok iyi olur Melek. Yani isterseniz buradan sonra hep birlikte bize gidelim, hem çocukların içi rahat etsin.
Ha. Şimdi ya annem beni görmeden rahatlamaz şimdi, onun şeker, tansiyon filan. Ben eve gitsem daha iyi olur. Ben gene sonra konuşurum çocuklarla.
Çocuklar seni çok görmek istiyor. Lütfen bak, hem anneni merak etme, Sami'ye söylerim onu da alır. Hep birlikte oluruz. Lütfen. Çocuklar için.
<clears throat> O zaman şey yapalım ya. Madem çocuklar da çok şey yapmışlar. Sen git. Ben annemi idare ederim ya.
Öyle mi diyorsun?
Ha. Hani bu da artık benim sana neyim olsun, kıyam mı olsun öyle mi diyelim?
Tamam. Ben zaten geç kalmam, gelirim erken.
Tamam.
Osman sen de gelseydin.
Yok. Yok bana bir doz yetiyor sağ olasın. Fazla şey yapmayayım. Teşekkür ederim sağ ol.
Kamyonetin anahtarını bırakmışsın.
Ha bıraktıydım. Ne oldu, bir sıkıntı mı olmuş?
Yok yani bir şey yok da sende kalmasını istiyordum. Hala da istiyorum.
Ya şimdi Onur Bey, O yani bir emanetti. Biz böyle birkaç gün baktık emanete yani. Sonra da teslim ettik yani. Bizim olayımız budur zaten yani.
Bunu emanet olarak değil de borç olarak görmeni istemiştim.
Borç. Şimdi yalnız bizde borç gırtlağa kadar olduğundan fazlası israfa giriyor, anlatabiliyor muyum? Ama yani sağ ol yine de, eyvallah.
Peki, nasıl istersen.
Tamam ablam hadi ben geç kalmam.
Görüşürüz. Melek. Çocukların yanında sen ve ben. Aramızda bütün bu olanlar, tatsızlıklar, kavgalar. Sanki hiç olmamış gibi.
Unutalım her şeyi diyorsun yani.
Sadece kötü anıları.
Haklısın aslında. Bazen bazı şeylere sıfırdan başlamak gerek. Daha cesur olmak. Olmaz dememek. Denemek. Yeniye açık olmak. Korkmadan peşinden gitmek gerek. Haklısın.
Yeniye mi? Yeni. Melek!
Hoş geldiniz efendim.
Nasılsın?
Sağ olun.
İçeride mi çocuklar?
İçerideler. Geçmiş olsun efendim.
Ay, sen hiç zahmet etmeseydin ben yapardım ya. Oh, sizin ev de bayağı sıcak.
Anne iyi misin?
Annem. Oh Memo.
İyi misin anne?
Tabii ki iyiyim oğlum, bak işte hiçbir şeyimiz yok.
Baba sen iyi misin?
İyiyim oğlum.
Ben size demedim mi anneniz de iyi, babanız da iyi diye? Ha?